Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün House Flipper ikiye yepyeni bir sezonla, yepyeni güncellemelerle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra YouTube kanalımıza House Flipper videoları gelmeye devam edecek ve House Flipper biri indirdim. Yepyeni bir hesap açtım arkadaşlar. House Flipper bire de güncellemeler gelmiş. Biz ikiye oynuyoruz. ikiye alıştık. ikiye biz sardık. Evet, doğrudur ama House Flipper biri de ben bitirmiştim. Şu anda sizlerle birlikte yepyeni House Flipper bir videoları da sil baştan yeni bir sezonla gelecek efendim. Evet, o zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, biz şu anda neredeyiz? Evet. Arkadaşlar, biz kendi evimizdeyiz. Yeni sezonda böyle bir ev inşa ettik. TikTok yayınlarında aktif olarak her gün House Flipper'ı oynamaktayız. Gördüğünüz gibi gene kocaman bir şato inşa ettik. Evimizin salon kısmı burası. Burası salon kısmımız arkadaşlar. Arka bahçede bir verandamız var. Sizlerle birlikte kendi evimizi de güzelleştireceğiz. Burası mutfak kısmımız. Mutfağımızdan da arkaya açılan bir, şöyle göstereyim. <laughs> Arkaya açılan bir yerimiz var. Kendi evimizi gezdikten sonra bakalım bu bölümde ne yapacağız göreceğiz. Tabii ki yarım inşaat, yarım şey. Burası e, lobi gibi böyle hol alanımız arkadaşlar. Burası yatak odamız. Yatak odamız gördüğünüz gibi sadece bir şu an yatağımız var. Ebeveyn banyolu bir yatak odamız. Buradan ön balkonumuz var. Evet, burada normal büyük bir banyomuz olacak. Üst katta çatı katımız var. Böyle hobi çalışma odası gibi bir yer olacak ve burada da terasımız var. Teras da çok güzel oldu arkadaşlar. Tabii ki burası bizim kendi evimiz arkadaşlar. Buraya yeniliklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Evet, son güncellemede neler geldi göstermek istiyorum. Eski pazar yeri diye bir e, yer geldi arkadaşlar. Gerçekten büyük. dört yüz kırk beş metrekare ev alanımız, bin iki yüz metrekare yer alanımız var. Deniz kenarı tatil köyü diye yan yana dört tane küçük evler eklendi arkadaşlar. Daha sonrasında modern bungalov eklendi Coral Root ormanımıza.
Küçük sinema diye bir yer eklendi ve Summer Splash D L C'mizde, yani yaza giriş serimizle de birlikte böyle gene ormanın içerisinde Carol Root ormanımızda havuzlu bir villa eklendi. Tekrardan sıfır bir hesap açmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilitli evlerimiz var. Görev yapa yapa buradan e-postalar. Gördüğünüz gibi hala görevlerimiz var. Ee, TikTok yayınlarımızda görevler yapıyoruz. Kendi evimize uğraşıyoruz vesaire derken bir Rakun restorasyon, yani Rakres YouTube serimize ne yakışır? Ha, bu arada arkadaşlar şu Bohem daireyi de göstereyim size. Bunu da iki gün önce canlı yayında yaptık. Bakın ne kadar rezalet bir yer. Ne kadar rezalet bir yer ama olağanüstü şık bir hale getirdim ben burayı. Evet. Gördüğünüz gibi <laughs> o rezalet yer böyle modern bir ofis vibe'ı veren bir yere geldi. Abone olup zile basmayı unutmuyorsunuz. Lütfen arkadaşlar, burada da yazıyor. Böyle bakar mısınız modernliğe? Evet. Gördüğünüz gibi bayağı ışıklar olsun. Şu giriş temalarımız olsun. Şu apliklerimiz olsun. Bakın banyomuzun şerit ledleri olsun. Gayet güzel bir yer yaptım. Burayı böyle güzel bir oturma, kafa dinleme köşemiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tarot ve fal yayınları yapıyorum. Aynı zamanda astrolog ve medyum görevindeyim. Bilenler vardır. Burası da yatak odamız. E, çok tatlı bir yatak odası. Bakın altın saplı kupamız, mumumuz, şamdanımız. Şöyle çok tatlı bir, e, yer oldu burası da. Tabii ki burayı daha sonra da satabiliriz. Evet, bütün güncellemeleri <laughs> gösterdikten sonra Rakres serisinde tekrar yeni sezonda neyle başlayalım? Evet, aslında eski yerlerden değil de yeni yerlerden birazcık başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu modern bungalov. Ne demiş? Ormanın derinliklerinde saklı zarif bir yirmi birinci yüzyıl evi. Önceki sahibi ülkecen, ülkeden aceleyle ayrılmış, hatta kitaplarını bile geride bırakmış. Bu yüzden ortalık biraz dağınık olabilir. Hızlı bir yenileme ile düzeltilemeyecek hiçbir yok. bin iki yüz metrekare arsa alanımız, yüz yirmi metrekare normal alanımız var. Böyle güzel bir eve benziyor arkadaşlar. Bunu bir satın alalım. Hoşumuza giderse zaten bakiyemiz de yeterli. Bunu yaparız. Neden? Yeni sezonda yeni güncellemede gelen evleri sizlere göstermek. Yeni güncellemelerle birlikte gelen evleri restorasyon serilerimize eklemek istiyorum ama fakat küçük sinema, küçük yazlık evleri, o dört tane yan yana olan evler gerçekten çok zor yenilenen ve uzun seriler haline getirebilir serimizi. Çünkü gerçekten inanılmaz dağınıklar, inanılmaz zor görevler.
Evet, öncelikle evimizi gezelim. Şöyle ops, ufak bir drop girdi. Evet. Şöyle güzel bir girişimiz var arkadaşlar. Buradan evet çıkıyoruz. Güzel bir verandamız var. Kuşlarımız civ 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 civ. Evet, girişte güzel bir holümüz var. Koridorumuz var. Sağ taraf wow. Cam tavanlı, içinde ağaç açmış. Hmm, Amerikan mutfak salon var. Buradan arka bahçe açılıyor. Arka bahçede havuz var. Kocaman bir veranda var. Arka bahçemiz çok güzel ve büyük. Tek katlı bir yer. Güzel. Burası okeydir bizim için sanırım. Evet. Banyo var. Bir de yatak odası var. Aynen. bir artı bir gibi arkadaşlar. Ama bir artı birin villa halini düşünün. Çünkü bir oda, bir oda, bir salon aslında baktığınız zaman bir artı bir sayılabilecek bir ev. Evet, tamam, bu evle restorasyon serimiz tekrardan başlasın arkadaşlar. Bu bölümde evdeki bütün eşyaları satacağız. Çöpleri dökeceğiz, atacağız. Satılması ne gerekiyorsa yapacağız, edeceğiz. Evet, tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum <laughs> arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim.
Daha büyük bir alan. Buradan girişimiz olacak. Burası e, giyinme odası gibi. Şuraya gardolaplarımızı koyabiliriz. Tabii cam vesaire ekleyeceğiz. Şimdi salondan başlayalım arkadaşlar. Bir de şu giriş kısmını yıkmak istemiyorum aslında ama şu kısmı yıkabiliriz. Şuraya gene bir dolap koyarız. Şöyle şu köşeye bir dolap koyarız. Burası bir tık daha geniş bir giriş olur. Aslında bu duvar niye var bilmiyorum ama mesela bu ışık, ışıkları da düzenlemem lazım benim. Bu ışık sadece burayı açıyor. Bu salonu da açıyor sanırım. Evet. Hemen evet. Sadece bunu buraya ekleyeceğiz. Çıkart dedik. Çıkart. Çıkart. Tamam. Işıklarımızı da iptal ediyorum. Tamam. Bu ışığımız şuradan sadece burayı açsın. Aynen. Bu ışık burayı açsın ama zaten ışıklar değişecek. Değiştirelim ışıklarımızı. Sitelere geldiğimizde şu büyük camları kullanabileceğimizi bu evde düşünüyorum. Aynen. Şimdik bir, iki, üç. Eski cam yerlerini bozmadan üç. Hemen sili kopya, sili kopyala dedik. Evet. Aynen. Seri seri. Aynen. Gördüğünüz gibi yani ev kendine geldi ya. Gerçekten bakın görünüş açısından kendine getirdik yani. Görüyor musunuz? Aynen. Tam olarak da böyle.
Güzel oldu. Evet, bu bölümlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Hemen şunların renklerini de buraya uyguladığım vakit tamamlanmış olacağız. Tabii ki de bu evin çok fazla işi var. Evet arkadaşlar, bence bayağı bir şey yaptık. Bayağı bir şey yaptık hem de. Evet, buradan da geniş ferah bir salon görüntüsü ve direkt buraya çıkılıyor. Aşağıya da iniliyor. Burası havuzumuz. Tabii bunların yenilenmesi lazım. Evet, belki ikinci kat planı düşünürüz, düşünmeyiz. Bilmiyorum, şu anda düşünecek durumda değiliz. Aşağı katı bitirmemiz gerekiyor. Evet. Buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Yeni sezonda bomba evlerle, bomba tasarımlarla Rakres serimiz devam edecek. Hala kanala abone değilseniz beni desteklemeyi, kanala abone olmayı ve videomuzun altına like ve yorum atmayı ve hype kısmından puan göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Hype videomuzun izlenmesi için çok önemli bir şey. Aşağıda yorumlar kısmında sağa kaydırdığınızda üç tane hype'ı ücretsiz olarak gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Tarz içeriklerin devamı için de videoya like ve yorum atmayı, ne tarz ne içeriklerde ve bu tarz oyunlarda nasıl tasarımlar yapabiliriz, sizin de burayı da böyle yapsan olurdu diye yorum ve önerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, buraya kadar izleyen herkese tekrardan çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun.